Pandemiden dolayı olmayan turizme bugün renk katmak amacıyla Çıldır Göl üzerinde çocuklarımızı getirerek bir konvoy oluşturduk. Bu da Çıldır Gölü'nün devrimler memleketi Kars'ın ilklerinden birisi. Çıldır Gölü üzerinde yapabildiğimiz en güzel aktivitelerden düz olmasından dolayı onlarca kızı arka arkaya bağlayıp çocukları onlarcasını eğlendirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu kötü günleri gülerek, eğlenerek, olumsuzluklara bir çare amaçlı, renk katmak amaçlı bir gün geçiriyoruz. Evet çocuklar, nasılsınız? Bas gaza Çağrı hafiften. Yüklen gaza az. Az gaza yüklen, düzeltken. Mehmet nasılsın? Çağrı bayrağı bir tur at. Bayrağı bir tur at. Az daha hızlı Çağrı.
Bayrağa yakın geç. Daha dibinden bayrağa. Bayrağa yakın geç. Tam dibinden geç. Uzaktan al öyle gel. Uzaktan al bayrağa yakın geç. Buz var, dur. Dur, buz var burada, yavaş. Bu Çıldır Gölü'ne özgü bir aktivite. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan, sadece Çıldır Gölü'nde çocuklara yönelik yapılan bir aktivite. Ve aktiviteyi düzenleyen Çıldır Gölü Turizmi ve Çıldır Turizmi Geliştirme Kooperatifine ait bir aktivitedir. Onlarca kızağı bağlayıp arka arkaya onlarca çocuğu yapma, üşütürsün Mehmet. Tamam, finish yap. Tamam, yeter. Yeter.
Tamam, kalsın öyle. Kalsın orada çözelim, uzun kalsın kızak. Tamam, kalsın orada çözelim. Evet gençler.
Turumuz burada son
Bugünkü turumuz da bu kadar. Çıldır Gölü buz trenini tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum çocuklar. Sağ olun. Nasıldı Minnoş? Nasıldı? Şşt. Hele bak hele. Güzel mi?
Mehmet abi yürü git ya.
Ne oldu? Gene mi istiyor?
Kim? Ha, yok, kar atıyor.
Mehmet. Üşürse ol, üşütme.
Bir şey diyeceğim. Kızaklardan biri kırık.
Kırık mı? Olsun, canın sağ olsun, yaparız.
Kendinize teşekkür edin.